Selam. Böyle mi duracaksın?
Böyle.
<laughs> Selam.
Selam.
Bugün Gilmore Girls Night yapıyoruz. Gilmore Girls yemek kitabından tarif deneyeceğiz. Tamam, şimdi yapmaya geçelim. Şimdi tarifi bu şekilde açtık. Normalde krem peynir diyor ama bence buna labne daha fazla yakışırdı. O yüzden biz labne kullanacağız. Daha sonra işte kiraz dolgusu ya da ahududu vesaire diyor. Burada bence istediğiniz şeyi kullanabilirsiniz. Biz böyle reçel kullanacağız. Normal meyve kullananlar da vardı. Sonra vanilya özütü diyor ama yine bizim <laughs> kahve şurubumuz olduğu için bunu kullanacağız. Bence bu da yani vanilya kahve şurubu bence iş görür. Limon, yumurta ve milföy. Baya aslında basit yani. Bu kitapta çoğu şey aşırı böyle fazla malzeme içeriyor ve bulunmayacak malzemeler içeriyor. Ama bence bunun malzemeleri gerçekten bulunabilir şeyler. Şimdi ilk olarak bize tepsi çıkarman lazım.
Tamam.
Ya ben şu kıza Ekim'de aldım bunu. Yani Ekim'de aldım arkadaşlar. Şu an Ağustos'tayız.
Ben de evet. Yapacağız yapacağız diye kandırdım kandırdım seni.
Evet abi yani. Sen yine geldim evine. He kanka yaparız. <laughs> Şöyle kare kare kesiyoruz. Nasıl ama YouTube skill'lerim. Aynen bunu yapıyorken biraz sohbet edelim Gilmore Girls hakkında. Rory'nin en sevdiğim sevgilisi. 1, 2, tamam.
Logan tabii ki.
<laughs> Biraz yani ben de o kadar belli ki gerçekten yani.
O kadar cevabım belli ki bekleyemedim yani.
Ama ilk önce Logan 1 tamam.
Jess 2, Dean 3.
Aynen, aynen.
Ama Jess gerçekten sonradan çok okey.
Sonradan, aynen. İlk baş toksikti.
Sevgiliyken aşırı toksikti ya.
Ailevi sorunlarım var kızım. Erkeğin.
Gerçekten ya.
Peki. Rory'nin tüm sevgililerini aldatması hakkında konuşabilir miyiz birazcık? Kaşar. <laughs> Dean konusunu açalım bir.
Zaten
Dean konusunu bir ara açalım.
Dean bir kere zaten karısını aldattı.
Karısını. Evet. Bir de My Dean. My Dean.
My Dean, my Dean üste çıkmaya çalışması başımı kopartıyor.
O sahne geberiyorum ya. Evet ya, o benim Dean'im. O zaman terk etmeseydin. Terk etmeseydin senin Dean'inse karısına yazık değil mi? Rory ile son 2-3 haftadır biraz relate oldum. Neden sana da anlatayım. Çünkü ilk başta hayatının akademik olarak başarılı bir dönemindeyken sonra anlatayım. YS'de 0.69 yapmıştım ben. Sen 0.44 yapıp 0.69 yapıp
44 yapmıştım zaten. Ne sikime yaradı kanka?
şey sınavında 30 ile 40'a yapma şoku yani gerçekten.
Hem de mezuna kadar Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi.
Hadi mezuna kadar.
Zaten benzer şeyleri yapmıştık.
Sonuç olarak Rory'nin akademik anlamda üstüne gitmemenizi tavsiye ederim. Ben çok gittim sonra başıma geldi. Öyle olmayız. Arkadaşlar ben gerçek bir influencer'ım. Öyle avokado yağları falan olmaz yani. Alabiliyor musunuz <laughs> avokado? 3'te 2'sini kullanacaksın.
250 gram hesapladım. Aynen öyle koyduk.
Labnemizi koyduk.
Çok güzel. Ne mi yapıyorsunuz? Limon mu kesiyorsun mermerde?
Evet kardeşim, bizim malımız değerli değil.
Kardeşim.
<laughs> Limon suyunu bir yemek kaşığı pardon koyduk.
Bir yemek kaşığı koyduk.
Şimdi pudra şekerimiz olmadığı için normal şeker kullanacağız ama böyle de oluyor yani. Hatta biz labne kullandığımız için çok koymayacağız yani. Zaten labne şekerli bir şey. Vanilya şurubundan katıyoruz.
Yeter bence. Kenarlarını böyle kıvırıyoruz. Ortasına çünkü peynir şeyimizden koyacağız.
MasterChef.
<laughs> Bunların köşelerini birazcık daha böyle şey yaptım. Dikleştirdim. Şimdi kremasını içine hazırladığımız koyacağız. Bizimki birazcık sanırım sıvı oldu burası ama bilmiyorum yani. Aslında ölçülere uyduk <laughs> az çok ama fena değil yani. Bilmiyorum artık. Güzel olur umarım.
Niye Rory Harvard'a değil Yale'e gitti biliyor musun?
Biliyorum. Çünkü çekim yapmalarına izin vermemişler. Ne kadar saçma bir şey. Tamam. Tamam, şimdi bunu böyle döküyoruz. Lobs diye.
Sonra sırf Jess'le buluşmak için mezuniyetini kaçırması. Kadının bir istediği bir şey vardı.
Evet ya.
Hayatında bir şey oldu. O da mezuniyeti.
Evet.
Ona da gitmedin kardeşim ya.
Ve annesi babası bile gitti yani Lorelai'nin. Emily bile gitti yani.
Sen nasıl bunu kaçırabilirsin? Bir gün sonra gidebileceği bir erkeğin yanına, tam benim yapacağım bir erkek. Rory hep bunu yapıyor. O kadar bencil, o kadar bencil bir kız ki.
Çok bencil, çok bencil. Logan'ın babası dedi ya hani bu iyi değil ama yazıların kötü yani hani.
Ki çok haklıydı. Çok haklıydı.
Çok haklıydı ve ilk defa orada kafayı yedi yani.
İki kere izledim. İlk izleyişimde gerçekten adama çok sinir olmuştum. Yani çünkü o Rory'yi seviyoruz ya.
Aynen.
İkinci izleyişimde biraz daha olgundum ve gerçekten adamın aslında haklı olduğunu, Rory ne kadar salak gibi bencilce şey yaptığını konuşamıyorum yani sinirden.
Hı hı. Kesinlikle haklısın.
Bunu fark ettim.
<laughs> Dinlenmek üzere buzdolabına götürüyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere birazcık dağıldı ama hiç önemli değil. Önemli olan tadı.
Paris'i onu en yakın arkadaşı gibi görürken onun arkadaşı gibi bile görmemesi bana çok koyuyor ya.
Lane'e de çok kötü davrandı.
Evet.
Bir de Lane'in manitasının bir anda ortadan kaybolması ve bu konu hakkında asla açıklama yapmamaları şaka mı?
Ve çocuk gerçekten onun ruh ikiziydi.
Değil mi? Değil mi?
Soulmate'iydi ya. Bütün İncil'i bir gecede okuyup sırf annesinden izin alabilmek için.
Yararlanabilmek için. Evet.
Sonra çocuk çıktı. En yakın arkadaşıyla sevgili olup evlendi ve çocuk yaptı.
Çocuk yaptı.
Ve burada ben onun geleceğine üzülüyorum. Gerçekten ikiz çocuğu oldu, sonra bitti hayatı falan böyle.
Ben de. Evet. Bence de öğretmen.
Max miydi adı? O yani, çünkü adam gerçekten bence onda ondu. Tek suçu toksik olmamasıydı Lorelai açısından.
Değil mi? Değil mi?
Adam azıcık daha toksik olsa Lorelai onu diyecekti ki gel benimle ol.
Mesela bir tane Justin sonradan gelip şey konuşması yapıyor ya oraya. İşte diyor hani bu sen değilsin falan. Nasıldı o ya? The DAR? No Yale. Why did you drop out of Yale? <laughs> It's complicated.
Jess bundan sonra iyi bir insan oldu.
Aynen. Sonra Yale'e gitmeye karar veriyor işte.
30 kişi sana söyledi.
<laughs> Gerçekten.
Sen dedin ki of hayır ya. Ama sonra Jess geldi ve sana söyleyince I don't know.
Evet. Bir de Jess'in
Şimdi mi karar verdin I don't know olduğuna? Zor bir soru.
yani izlemekten en keyif aldım, öyle söyleyeyim.
Ben Lorelai'yi izlemekten çok keyif alıyorum.
Logan'a aşık olduğum için.
Oo evet, Logan'a aşık, gerçekten, gerçek anlamda aşık.
Çok kötü özellikle çok o zengin çocuğu olmanın getirdiği şeyleri var ama çok tatlıydı ya gerçekten.
Ama ilk başta vardı o. İlk sahnede.
Bana Logan evlenme teklifi edecek, bir saniye düşünmem.
Evet.
Bir saniye düşünmem ya.
Düşünmezsin ya, düşün. Rory'nin bak dinle. Dağdaki çiçeğe, yoldaki böceğe şans verip Tristan'a şans vermemesi hakkında konuşabiliriz biraz. Gerçekten ya.
Elim yanınca <laughs> pişmanlık hissi.
Evet. Evet arkadaşlar, yaptık. Bence gayet güzel gözüküyor. Ne dersin Aydan?
Bence de.
Değil mi? Bakalım tadım testi yapacağız birazdan. Güzel, en güzel bölümü açtık yani. Bence çok güzel bir bölüm. Tabii şu an <laughs> estetik olsun diye bu kısmını açtık. Baştan başlayacağız. Filtre kahvemizi de yaptık. Gerçekten şu an tam bir yani Gilmore Girls erası. Bir de davlumbaz ışığında. <laughs> Şimdi bunu gel tadım testini de yapalım beraber. Evet, şimdi tadım zamanı.
Tadım testi.
Tadım testi.
Cheers.
Cheers. Güzel bu arada. Gerçekten güzel. Denememizi istediğiniz kanka söyle. Denememizi istediğiniz başka tarifler varsa yorumlara yazın.
Yorumları yazın.
Deneyelim. <laughs> Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Like atmayı. Bunu demek kısmet oluyor.
Değil mi ya gerçekten?
Hayat neler yaptırıyor.
Görüşürüz. Bye.